Karnım acıktı.
Sen... Ya yeter ama anasını. Yeter.
Gerçekte mi, oyunda mı?
Ben hala yemek yemedim ha.
Gerçekte. Ne yapayım yeseydin? Allah Allah.
Pilav kaçırmadın mı Keko?
Yedim bir daha acıktım.
Arkadaşlar görün, ben bu video için aç bekleyebiliyorum ama bu o gün bekleyemiyor.
Orada bir sorun yok.
Burak ne kestiniz kurbanda?
Dana.
Harbi mi lan? Hiç demiyor karşıma bir kavurma yollayayım, et yollayayım.
Yo. Niye diyeyim?
1, 2, 3.
<laughs>
Ulan.
Burak taşlar bitiyor. Fırınları koy da şunları erit.
Ondan kolay ne var?
Nerede fırınlar? Burada fırınlar. Nerede komurlar? Burada komurlar. Komura bak komura. Şimdi bunu da...
Aa!
Şöyle bir yanlışımız var ya. Şöyle olsa.
Ne demek yanlışımız var? Öyle bir şey yok, sus. Hayır sus.
Sen niye öyle bir pencere yaptın ki?
Niye ya? Neyini beğenmiyorsun? Neyini beğenmiyorsun? Neyini beğenmiyorsun?
<laughs> Hocam abi. Buraya daha farklı bir şey de yapabilirim.
Hayır.
Sen kabul etmezsin.
Kes. Çok güzel oldu orası.
Hatta çok güzel bir şey yapabilirim ama sen...
Sus ulan sus.
O gün biraz kafandaki projelerden bize bahsetsene abi.
Ne gibi mesela?
Yani yeni kanalda ne yapacaksın, neler çekeceksin?
Hiçbir fikrim yok.
Niye?
Öyle.
Niye?
10 numara bahsetmedim mi? Ya yeni kanal ya o kadar kimsenin umurunda değildir ki şu anda. Herkes 3. sezonu izlemeye geldi buraya. Nefesimi yormaya bile <laughs> gerek yok yani. Ki büyük ihtimal ben bundan bahsetmişimdir biliyor musun? Bu videoyu kim bilir kaç ay sonra izleyecekler.
Mesela Call ben çekiyorsun. 1000 izlenme, 2000 izlenme. Gerçi ikinci sezon Minecraft o kadar izlenmemişti ha. Niye bilmiyorum.
Senin yüzünden.
Birinci sezonda bir keramet vardı hala.
Orayı niye kırdın?
Bir şey değil mi? Bizim ciddi bir sorunumuz var.
Orayı neden kırdın?
Burak hayvanlar
Hayır, yanlış şu an.
Nesi yanlış? Şey işte tavan işte orası.
Bu böyle olamaz. Dıştan beyaz görünüyor burası.
Nasıl?
Gel be. Bak koyduğun zaman böyle dışarıya bak. Uyumsuz.
Kardeşim uyumsuz değil. Bu pencerenin olmadığını düşün. Orası zaten yine gözükecek.
Tamam, aşağıda ne geliyor? Tahta geliyor. Üstte de tahta geliyor.
Bir dakika ya. Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun sen?
Üzerim tahta yok ki. Üzerim tahta yok. Tahta ver bana.
Ne yapacaksın? Ne tahtası?
Normal tahta ver.
Bu mu?
Ha.
Ne yapacağım bunu?
Aşağıya onlardan kullanırsın zemin. Sonra bunun üzerine bunu getirmen gerekiyor. Uyum olsun.
Hayır.
Aşağıya yukarıya.
Burası tavan hala, burası tavan. Şu şekilde tavan hala burası.
Tam
Ya 2 saat bir suyu geçemedi ya.
Gördün mü?
bu evi yıkmam gerekiyor o zaman. Olmuyor.
Ha diyorsan ki şöyle tahta mesela buraları şey yapıp şu şekilde tahta koyalım. Öyle mi diyorsun?
Hayır.
Böyle dedin az önce.
Uyumsuz şu an yükseklikleri aynı değil. Çok fazla yüksek yaptık evi. Ben öyle hesaplamadım.
Pencereyle pencereyle uyumlu yapacak bir şey yok. Ha diyor evet ama dediğin gibi bu beyaz dışarıdan gözükmesi güzel olur ama şöyle bir sıkıntı var. Buraya kazdığımız zaman bak
Şey beyaz yukarıdan bir kere görünmeyecek. Şey, senin Allah belanı vermesin.
şurası şey oluyor, gördün mü?
Öyle bir aa yo tamam sıkıntı yok. Kır kır kır. Tamam halledeceğim onu.
40 40 40 40. Şey gözükecek.
Burayı şey yap.
Sıra falan mı koyacaksın?
Bekle.
Böyle mi diyorsun?
Hayır bekle.
Ne oldu, intihar etti lan.
Burayı tamamlamamız lazım.
Burası tamam zaten. Zemin burası.
Hayır dur dur ya. Tamam değil orası. Ver şunu.
At oradan bana. <laughs> Ya manyak mısın?
İnşaatlarız. Bak şimdi bak. Gel aşağı aşağı gel. Bak. Sen şimdi huş yaptığın zaman orası beyaz olacak. Ama burası beyaz. Burası zaten ladin. Onun tamamen çerçeveyi tamamlaman için burayı taş tuğla yapman gerekiyor.
Kapat bakayım aynı şekilde.
Anladın mı?
Helal lan sana. Sen var ya biliyorsun bu işleri, devlet su işleri, hadi bakayım.
Ha, teşekkürler, teşekkürler. Ama <laughs> malzeme yok.
Yo yaptım. Tamam. Şimdi diğer kısım normal odun kalmadı değil mi?
Tamam.
Etraf ağaç dolu lan. Zorlu mu?
Hemen hünkârın ağaçlarını keseyim de Burak'ın üstüne kalsın. Git normal odun kaz getir. Kes getir. Kırk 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 kırk. Tamam işte burayı da bu şekilde kapatacağız.
Hünkâr sana dedi galiba.
Böyle tahta falan filan. Aynen. Güzel ya. Oğlum bu ne saçma bir ev oldu. <laughs> Ama bir şey değil mi? Çok güzel duruyor.
Ciddi misin değil misin?
Hangi konuda?
Demin söylediğin şeyde.
<coughs>
İki farklı şey söyledim. Hangisini diyorsun?
Gerçekten çok güzel duruyor dedim.
Güzel duruyor. Sen bana inanmıyor musun?
<laughs> Hayır.
Git şu bıyıklarını kes ama.
Ya İtalyan bıyıkları mı?
Nefes alabiliyor mu lan o bıyıkla?
<laughs>
Sen kendine bak lan. Çöpçü.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir dakika. Arkadaşlar çöpçülere laf söylemedim. Hünkârım.
Abi işte terbiyesiz. Terbiyesiz insan.
Burası da 15 blok değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aynen. Güzel. Şimdi aklımda şöyle bir şey var.
Yap. Şimdi.
Şurayı pıt.
Down tık. Option tık.
Yok bir saniye. Ha yok tamam. Şu şekilde. Aynen. Bak nasıl yaptın Burak bak. Senin aklına gelir miydi böyle bir şey?
Ha. Ne?
Bak burası böyle duvar olacak.
Niye?
Çünkü neden olmasın?
<laughs> Sanarsın anasını satayım. Aşağı iniyoruz.
Burası kötü mü oluyor?
Ne kastın?
Şöyle. Buralarda iki tane beyaz odun. Bak. Üf. Nasıl?
Tam tersi. Şuraya bir tane odun var.
Bok gibi.
İki tane.
Hayır. Bir yerde hata var. Burası şu şekilde 7 blok oluyor bak.
Burası değil.
7.
Şuraya koy. Bak şuraya koy. Koy. Koy.
Vardı zaten. Niye kırdın?
Hayır sen normal merdiven koy.
Böyle değil ya. Hayır bak şöyle. Şimdi orada bir tane merdiven var.
Niye orada?
Ha bir tane de burada var. Böyle.
Niye orada? Niye? Oğlum az mantıklı düşün. Burada niye bir tane var?
Böyle şükür.
Niye orada kapalı?
Selamünaleyküm beyler.
Nasıl bir tane var?
Görünmüyor ki.
Bu duvardan dolayı böyle aptal duvar yaparsan o yüzden görünmez.
<laughs> Ne alaka? Abi çıldıracağım. Bir dakika ya.
Evi güzel yap. Helal olsun.
Şöyle yapacağım. Oldu mu?
Helal olsun.
Bir dakika ya.
Eyvallah eyvallah. Tamam bak böyle güzel oldu.
Burada ev. Ev burada. Buradan var.
Aa, ya.
Şimdi beğendin mi Burak abi?
Bekle.
Yine bir sorun var lan, yine olmadı. <laughs> Böyle olacak.
Ya oraya dümdüz kırsana sen de.
Bir dakika şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, tamam böyle doğru.
Hiç uğraşma.
Şurayı bir daha <laughs> kazacağız.
Allah'ım bismillah.
Tamam şimdi oldu.
Allah.
Neden? Çünkü ben yaptım. Oldu. Bak bakayım beğeneceğim mi?
Şimdi.
Evet evet güzel. Değil mi?
Ulan.
Ya kırma sıçarım ağzını, ne yapıyorsun lan?
Ya dur dur, çok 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 mantıklı bir şey geldi. Salak merdivenler yerine. Şu ağacı nerede abi?
Ya abi.
Bir insan merdivene niye salak der ki abi?
Ya bükün şunu ya. Helal lan.
Ya sen ne diyorsun?
Ha, o günmüş.
Burak mı sandın?
Kahramanım.
Burak seni kurtarmaya gelir mi sanıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ya bir tepede koyun var şimdi onu alacağım da.
Ne değişti yani bunu yaptığında?
<chuckles> Merdiven yapacağım.
<laughs> Sen kendiyle konuşuyor. <laughs> Bana ver bir şey ver.
Oha Burak, aklıma ne geldi Burak?
Ne?
Bak şimdi. Çek bir siktir bir dakika dur. Kır şunları.
Dur dur dur.
Bir dakika dur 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 dur.
Hemen yapayım.
Çekil şimdi. İzle sadece. Ustanı izle.
Ya abi hayır.
Diyeceksin ki ben bunu neden düşünemedim? Sus lan. Bana diyeceksin ki ulan ben bunu nasıl düşünemedim? Bir dakika, bir bokluk çıkacak burada.
Şunu yapmaya çalışacaksın. Aynen bunu yapacaksın. Bu şarjı doldursana şuraya.
Bak kardeşim, benim asam bozma.
Hayır.
Bir dur sadece. Önce bir <laughs> balta versene.
Çıldıracağım.
Elindeki baltayı at. Elindeki baltayı at.
Al. Attım attım.
Oğlum şu koyun çatıda biriniz el atsanıza ya. Biriniz.
<laughs> Kurbandan kaçış.
<laughs> Kardeşim bir dakika.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne manyak.
Oğlum gelin indirin şunu. <chuckles>
Halat getir halat.
Böyle işte.
Hele şükür.
10 numara oldu bence. Aynen. Bir tane daha şöyle.
Oğlum vurma vurma. Bir tane var zaten bulamıyorum fazla.
Aynen, süper oldu.
Lan köyün orada dolu bundan.
Harbi mi lan?
Ya hala hayır hayır. Bak bebeğim bak. Bak bana bak. Bak çaprazlama hiçbir zaman güzel durmaz. Bunu yarım ya bak ver.
Şu an duruyor ama.
Hayır durmuyor. <laughs> Durmuyor. Hayır sana öyle kafanda güzel durduğunu iddia ediyorsun.
Kardeşim bir saniye.
Bunu ikili yap bak. İkili yap. Bir iki yap.
Sen bitmemiş halini gördüğün için öyle diyorsun. Bir dur bir dinle bak şimdi. Şöyle yaparsak eğer. Şimdi buralara da bunları koyarsak. Bu niye iki tane oldu? Ay sıçayım elinin. Sen niye elini atsan bozuyorsun var ya. Burası böyle olmayacaktı.
<laughs> Lan bir şey yok ki şu an.
Evet şu an düzgünmüş, pardon. Şimdi bak. Burayı böyle alacağız.
Abi hala kırıyor şu duvarı. Kırma şu duvarı, kırma. Bak.
Kardeşim bir saniye bak.
Bebeğim. Canım içi. Mükemmel varlığım.
Gördün mü?
Burak koyunu ne yaptın lan?
Hayır.
Burak.
Niye oraya bir blok daha çıktı?
Slab bitti. Oğlum çok güzel oldu işte. Sen neyini beğenmiyorsun? Git slab getir bana.
Tek bir şey soracağım.
Bir dakika dur, bitmemişken sorma. Bitireyim ondan sonra sor.
Burak köyde hayvan var demiştin değil mi?
Hı hı.
Çekil bir kafanı çek.
Köy ne tarafta kalıyor abi?
Evin önü, arkası pardon.
Merdivenden sola dön.
Arkası değil mi?
Hangi merdiven?
Hatta gel eve gel, eve gel, eve gel, eve gel. Var.
Evdeyim zaten he.
Burak burada bir hata oldu.
Neredesin oğlum, yoksun.
Buradan arkandayım oğlum.
Allah aşkına bırak, Allah aşkına.
<laughs> Yok. Çekil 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 çekil.
<laughs> Tamam.
Bitti tamam, bu kadar. Daha fazla uzatmaya gerek yok.
Gel abi, gel buraya, gel buraya. Buraya.
Lan buradayım burada. Öyle.
Buradan dümdüz git, buradan dümdüz git.
Vay helal lan.
Bak.
Burak iyisin.
Bunun için yapmamıştık oraya ama.
Bak.
Bazen iş yapıyorsun.
Hala genişletiyorsun bak. Genişletmek.
Bak hayla mayla deyip durma. Benim canım sıkma. 10 numara oldu işte, neyini beğenmiyorsun ha? Bu da son dokunuş.
Tamam, şu duvara dokunma. Bu duvar uçtu bak. Bu duvara sakın dokunma.
Oğlum bu köy evleri daha güzel ha.
Bir dakika dur.
O bir de kendine şey diye
Ya
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
geçiniyorsun ha.
o zaman o gün, o zaman, o zaman o gün.
16, 17.
Burayı da bir blok daha aşağı indirelim, tamam mı?
Bunu bir blok... Hayır, bir blok ileriye al.
Burayı da bir blok aşağı indirelim.
Şuradan çıkıntı olmasın. Bak bana. Ya şu tipe bak.
İleri mi alayım?
Şurada bak çıkıntı var, gördün mü?
O zaman manyak mısın? İleri nasıl alak? İleri alırsak her şey iptal olur.
Böyle.
İşte diyorum bak. Bak bana ver, bir bakar mısın bana?
Hı.
Bak şimdi şöyle ikili yarım koy. Şöyle ikili.
Ne kadar belli oluyor. Anasını anlatmışım.
Hayır, çıkıntı oluyor orada.
Hayır çıkın olmayacak. Bak şimdi. Şöyle olduğu zaman böyle çıkıyorsun.
Çıkıntı var işte burada bak. Ben böyle demiyorum.
Ya bebeğin çapraz olmayacak ki.
Bak. Böyle dedim ben. Neredesin buradasın?
O zaman en başta öyle yapmışım. Sen elinden aldın.
Bok en başta böyle. Böyle mi yapmıştın?
Çapraz yapmayacağım.
Bak böyle diyorum.
Çapraz hiçbir zaman güzel. Bak şuraya koyma.
Şu an güzel duruyor ama.
3 tane olsun. 3 tane olsun. 3 tane. Piç balık o. Piç piç.
Oldu. Dediğin şey bu işte, çapraz değil.
Allah'ım ya.
Lan ne fark ediyor? Dışa dönük böyle olduğu zaman da... Sus lan.
<laughs> Abi.
Lan bu at buğdayı takip etmiyor muydu lan?
Tamam.
Ha?
Al.
At buğdayı takip etmiyor muydu?
Ne? Hayır.
At at. Buğdayı takip etmiyor mu?
Takip etmiyor. Hayır. Ağzına şey takman gerekiyor.
Atı nasıl götürdün?
Kayış.
Hmm. O zaman gelin
Kayış dünyanın en zor bulunan şeyi galiba.
kayış. Ha, slime ball gerekiyor.
Evet.
Nether'a gideceksin anca.
Oğlum atlar burada duruyor. Şey yapamıyorum. Götüremiyorum. Harbi.
Ya kalsın o, ne olacak? Alırız.
Tamam onları sonra gün alırım.
Eğer var evde gitsene. Eğerle al gel.
Yani en sonunda alırız ya.
Eğer yok ya. Ha, eğer var.
Ben şimdi koyun moyun bulayım.
Koydum.
Mükemmel oldu.
Bak kuşta veriyor buğdayı.
Mükemmel bir atlayış.
Buğday yiyor ama beni takip etmiyor.
Hı. Buradan da duvarı şu şekilde alacağız.
Hmm.
Aynen bak. Üf, bir şey değil mi? Çok güzel oturdu.
Ben de bir
Atlar güzel.
Niye?
şey diyeyim mi?
Çünkü ben yaptım. Bak hala bir şey diyeyim mi diyor.
<laughs> Bana kinli misin kardeş?
Süper oldu Burak bak.
Kötü oldu bence.
Sus lan sus.
Gobur.
Kıskanç köpke.
Şimdi o köpke.
<laughs> İnşallah yemek vardır, varmış.
Şimdi.
Evdeki son yemekleri ben yiyor olabilirim bu arada, haberiniz olsun.
Köpek.
Ulan bir tane koyun etim kaldı. <laughs> Şuradaki koyunu kes.
Lan koyun <laughs> oğlum kesme onu. Son koyun zaten. Koyun bulamıyorum anasını satayım.
Koyunum.
Koyunum. Nerede? Bu mu? Bu başıboş.
Aynen.
Başıboş takılıyor. Bana demişti ki etrafta inek yok.
Oğlum ona demeyin.
4 tane inek bulmuş.
Dağ koyunu.
5 tane.
Onları da ellemeyin lan, onları kerteceğim daha. Siz şey yapın.
Ne yapalım?
Ha.
Bak şeyde chest'te wheat'ler olması gerekiyor. Onlarla ekmek yapın.
Burak abi aklıma ne geldi biliyor musun?
Ha. Ne geldi?
Şuraya bir yere duvar akvaryumu yapalım. Oraya değil. Oraya bakmıyordum. Şuraya.
Olur. Bak şimdi bak şöyle bir şey yapacağız.
Tam şuraya duvar akvaryumu.
Merdiven çıkacak. Bu merdiven şuraya birleşecek.
Hı.
Buradan dümdüz gelecek. Ama işte şöyle bir sıkıntımız var. Bak bunun altını indirelim.
Senin merdivenin şuradan gelsin.
İki basamak.
Bana bak. Şöyle merdivenin çıksın yukarıya. İkinci kat işte.
Hayır.
Ne hayır?
Bak şimdi. Bak şimdi. Böyle gelirse bak. Buna odaklanma.
O kadar da gelmesin ulan ayı.
Buraya odaklanma. Buraya odaklanma.
Ya.
Şöyle gelirse buradan manzara olur. Bunun
Buradan mı çıkılsın diyorsun?
altında destekler verirsen hem buradan aşağı gitmiş olur adam hem de buradan yukarı çıkmış olursun.
Buradan mı çıkılsın yani?
Yani ya ben biraz daha uzak bekliyordum da uzak. Ama işte şöyle bir sorunumuz var.
Hayır yani buradan mı çıkılsın? Böyle mi olsun yani?
Ortalarındır.
Güzel kardeşim şuradan mı çıkılsın buraya ya?
<laughs> Evet.
Evet ya da hayır. Ha tamam.
Anasını satayım. Evet.
Tamam.
Yeter ya yeter. Tım ya.
Tamam buradan ikinci katı. Bak şimdi buradan medeniyetten taş devrine geçiş. Geçemedim. Düştüm.
<laughs> Bir dakika şimdi. Ama şöyle bir eksiğimiz var. Yanlışımız. Daha çok iki evin mesafesinden.
Neymiş? Hayır yanlışım. Ne oluyor lan?
Ben bu evi çatıyı tam yıkıp yükselteceğim.
Hıms.
Sebep?
Sebep bunun mesafesi uyumsuz. 2 blok. En az 3 blok olması lazım. 4 blok yap.
Lan Burak hani köyde hayvan vardı?
Öldürmüş olabilirim.
Tamam dediğin şey böyle. Buraya da işte bir şeyler ayarlayacağız. Çıkıntı mıkıntı tıkıntı. Şey olacak işte, güzel olacak.
Şöyle bir sıkıntı işte. Sıkıntı şu.
Hı.
Bir dakika.
Oraya uyum. Bir yandan uyum çözemiyorum.
Ne diyorum ben seni anlamıyorum.
Şu tavan yüksekliği buraya uyumlu. Bunun yüksekliğine uyumlu.
Ayarla. Bak. Böyle bir şey olacak işte çıkıntı. Şu şekilde. Tamam. Buraya da ikinci katın zemininin bu olmasın. Yeter artık, kusacağım her yerde şu beyaz odundan var. Buranın zemini ne olacaksa oranın işte buraya da o slab'ten koyarız.
Ladin yapacağım.
Bu nedir?
Hallederiz.
Ha. Hmm.
Ne?
Neyse.
Buraya aşağı indirelim.
Nereye?
Buradan aşağı insin. Tam buradan aşağı insin.
Hayır, oraya bulaşma. Orada akvaryum olacak.
Oğlum bak.
Orayı iptal et.
Bak bak.
Hayır bak, burada akvaryum olacak dedim. Şurayı iptal et.
Asıl bak. Asıl burayı nerede?
Oğlum akvaryumu ne yapacaksınız?
Balık besleyeceğiz.
Balığı ne yapacaksınız?
Yiyeceğiz.
Ona bir havuz mavuz kurman gerekmez mi abi?
İşte duvarda olacak.
Şöyle duvar yaparsak ya çok daha mantıklı. Ata uf çok daha mantıklı. Şöyle direkt aşağı inersin. Daha
Merdiveni iptal ettin sen şu anda.
evet, daha küçük, daha minimalist.
Bok gibi durdu. Hayır, kır şunu.
Hayır değil lan. Daha mantıklı ya.
Kötü durdu.
Az iyi bak. Tak da aşağı iniyorsun. <laughs> Kardeşim güzel. <laughs> Sen bilmezsin. Sen
Böyle mi diyorsun? Böyle mi olsun diyorsun?
bak şimdi. Asıl bak. Şimdi bak. Şurayı duvar yaparsak. Bana bak. Bak kardeşim. Burayı duvar yaparsak şuradan ya da iç kısma şuradan şöyle misine bir L bir şekilde akvaryum yaparız. Bu köşeye.
Ha?
Anlamadın mı?
Hı hı.
Bak şimdi burası full duvar ya.
Hı hı.
Şuradan kardeş
Hı.
şöyle misine L şeklinde bir akvaryum yaparız.
Hı. Yok yok.
Yani evin şuraya geldiğimiz zaman direkt akvaryum görünür. Hem de buradan aşağı inersin.
Peki şöyle bir şey soracağım. Şöyle bir şey soracağım. Buradan mesela böyle zemin olacak ya.
Evet. Evet.
Burada bitecek mi, devam mı edecek ileriye doğru?
O kararlaştırılır sonra.
Hayır, ona göre akvaryum ayarlaması. Devam edemez çünkü akvaryumun üst tarafı zemine bulaşacak.
Çünkü oradan devam etmez. Buradan üçlü kapı yaparız.
Tamam, duvar olacak o zaman böyle.
Tamam, duvar olduğun varsa. Sonra şuradan üçlü bir şey açarsın.
Burak koyun duruyor değil mi?
Efendim?
Koyun duruyor diyorum değil mi? Bir şey yapmadım.
Yedim ben onu.
Doğru söyle.
Doğru söylüyor bu arada, yedi.
Doğru yedim, gerçekten yedim. Açtım.
O doğru söyle.
Koşamıyor.
Lan gerçekten yedim.
Koşamıyordu, gitti kesti yedi. Çiğ çiğ yedi bir de, pişirmedi bile.
Koyun var, bir tane daha getiriyorum, çiftleştirecektim şimdi. Sana dedim
Burak.
Yani
git buğday şey yap.
Burak kus hemen.
Ekmek yap.
hayat bazen <laughs> acımasız oluyor.
Kus hemen.
O zaman git diğer koyunu da sen getir.
Yo.
Niye yedin adamın koyununu?
Koydum.
Ben şimdi nasıl çiftleştireceğim bunu?
O benim bilmem.
O zaman altına sen yap koyunu.
1, 2, 3, 1, ha, 1, 1, 2, 3, 4, 5.
Ha bir şey diyeyim, koyun nerede? <laughs> Koyun yok.
Şöyle olsun. Akvaryumun boyutu iyi mi? Baksana be. Güzel. Aynen süper.
Güzel güzel.
Peki bana bak. Şöyle bir blok boşluk olsun mu altta üstte de olacağı gibi, yoksa şu şekilde eşit mi olsun?
Hı. Burası böyle eşit olsun. Çünkü buraya kum falan koyduğumuz zaman görünsün.
Tamam.
Kuma toprak koyacağız. Toprağın üzerine çim koy. Yok. Yosun koyacağız.
Tamam.
Kimi yerleri de aşağı gidebilir yani. Çünkü mercan falan getireceğiz daha. Hatta şöyle mi yapsak?
Hı, yine bir fikir geliyor, hadi bakalım.
Şuradan şöyle tamamen uzatıp burayı bak. Şurayı. <clears throat> Buradan şöylemesine uzunlamasına bir akvaryum.
Hayır.
Buradan kısalmasına bir akvaryum.
Hayır.
Yani burada yosunlar yukarı çıkar.
Hayır.
Tamam, kalbimi kırıyorsun.
Tamam, şimdi burada kum olacak.
<laughs> Kırıcısın.
Öyle değil mi?
Tamam.
Evet, doğru.
Doğru.
Şurayı da kıralım.
<clears throat>
Tamam, merdiven böyle kalıyor. Bok gibi kaldı merdiven. Yapacak bir şey yok hemen.
Ya hala merdiveni bok gibi diyorsun. Ama bence mükemmel.
Dur bakayım. Yok tamam, dediğin şey hani benim de şu an kafama yattı, güzel olacak da. Merdiveni bir daha bir ayarlayalım. Şöyle yaparsak eğer. Şu şekilde. Ay bu ne?
Abi!
Ne oldu? Koyun yanlışlıkla tavukla mı çiftleştirdin?
Abi indireceğim koyun aşağı düştü öldü amına.
Oyunum dondu lan.
Abi ben ikinci koyun nereden bulacağım?
Koyunum.
Bilmem.
Hiçbir yerde bulamadım.
Burak burada bir sorun var ya.
Burada şöyle bir sorun var. <clears throat> Şöyle bir sorun var.
Ya Burak.
Şurası neyden bahsediyorsun?
O koyunu neyse.
Sanki burada bir sorun oluyor gibi. Şöyle. Evet. Hmm. Böyle olsa nasıl olur?
Çok daha dar. Bak gel buradan bak.
Kötü durmuyor aslında. Evet bu şey gibi bak bak.
Ya sonra dur dur dur. Tamam o zaman. Dur. Tamam çözdüm.
Kolon gibi düşün işte. Bu üst tarafı tutan şey olacak.
Tamam onu sonra detay eklerim. Baltam yok. Buradan yukarıya tutan bir kolon yapacağım. Çünkü o zaman eşitlenir.
Aynen.
Çünkü burası böyle boşluk.
Tam şuraya. Buyur abi, sana ayarladım bak.
Toprak olsun şimdi.
Ulan şerefsiz toprak koydum yaptım. Burayı da aynı şekilde yapalım mı tavana doğru?
Hayır.
Evet. Hayır mı?
Sırıtır.
Olmasın mı?
Sırıtır.